Hep, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz Minecraft'ta. Arkadaşlar bugün köylüler yandayız, kaçın.
Allah neler buldum neler. Demir buldum.
Arkadaşlar Bulut yanında. Hoş geldin Bulut.
Hoş bulduk.
Bulut.
Halit bana şey atar mısın?
Kimsin oğlum sen?
Halit neredesin?
Buradan seni öldüreceğim. Şu anda golemi pataklıyorum arkadaşlar. Lan ne yapıyorsun? Gitme oraya, golem var orada. Bulut ne yapıyorsun? Gelmesene yanıma.
Şey
Evet, ben en baştan başlıyorum.
Bana tepelen demir golem katletti. Halit öldü. Halit. Gel gel. Sıkıştırmanın bir yolunu buldum.
Tamam.
Ağaçtan vuracağız.
Neredesin kardeşim?
Ağaçtayız. Sen şimdi git. Golemi getir buraya.
Nerede golem nerede böyle?
Golemi getir.
Golemimiz nerede?
Spiderman oldum. Golem reis neredesin?
Vurdum.
Tamam kaç yanıma gel.
Aa, burası sıkıştı. Aha geldi.
Ah gel gel bu ağaca çık gel gel.
Çıkacağım.
Çık şuradan. Şuradan çık. Çık çık.
Oğlum orada sıkıştı.
Buradan vurduk işte.
Ben de bunun yanına vuracağım.
Hatta basına tek atar ha.
Şu anda patlıyoruz.
yüz yirmi canı vardı. O.
O kadar aklına gelirsin böyle oğlum. <gasps> Burası çıktı.
Bir
Kaç.
Allah yardım ettim. İki kalbim var. Abi gelme.
Hayır. Oğlum benim peşimde kaçın.
Halit beni. Oğlum bir tane vurdu, iki kalbim vardı, aşağı düştüm, öbür kalbim vardı.
Dur bu suyun içine düşüreceğim onu.
Hayırdır oğlum? Gel gel.
Bulut gel ya, ben suyun içine düşüreceğim.
Gel gel. Gelsene oğlum.
Aha öldüm ben.
Halit o yine tek.
Neredeyim? Yine arkadaşlar burada.
Oha lan yürüyüşe bak. Yürüme. Halit.
Işından kim?
Halit.
Erburan yok.
Gelmiyor. Yürüyüşe baksana.
Neredesin? Oğlum nerede?
Oğlum. Hayırdır lan sen?
<laughs> Buraya.
Of.
Oha lan.
Of.
Kaçın.
Halit bekle geliyor.
Kaçın.
Bak Halit sen biliyor musun kim benim?
<laughs> Hala beni kovalıyor Bulut. Aa.
Bir kalbim kaldı Bulut.
Tek attı.
Golem arkamda.
Kaç, kaç, sakın orayı kaybetme. Ölmeyelim ikimiz de. Golem abi. Lan.
Özür dilerim yanlışlıkla. Tamam, buradan golemi vuralım.
Hı, tamam.
Arkadaşlar özür dilerim.
Lan bana ne vurun? Kalksana bir.
Ya gelme diyorum ben.
Kalk ben vurayım, ben daha.
Lan ne yapıyor? Oğlum bak bak. Ne yaptın Bulut şimdi?
Ben vurmadım, demir golem vurdu. Dur.
Nasıl vurdu?
İnekleri ona salacağım. İnekleri ona salacağım. Alırım inekler. Tek.
Kendimi
Hayırdır? Kardeş. Öldürdüm öldürdüm. Halit kendi kolunu görmek istemezsin.
öldün mü?
Bana bir dön. Bana dön.
Golem nerede?
Ben öldürdüm öldürdüm. Bana dönsene bir. Kolum var ya, bir baksana benden.
Ha.
Oğlum.
Arkadaşlar zombi gibi. Hani gol demirler nerede?
Dur dur vereceğim. Yarısını sana, yarısını bana.
Arkadaşlar demir golemi öldürdük. Dört tane çıktı içinden demir. Arkadaşlar iki buluta iki bana. Şimdi bulut gidelim evleri araştıralım.
Ee, ben bir kılıç alacağım. Bana acil bir crafting table alayım. Halit yatak alsana.
Ben hemen tamam ben bu evlere bakıp atayım.
Ben bir tane odun kırayım.
O ba, biraz odun kır, ev yapalım.
Köylülerin evini kırıyorum.
Ev yapalım, odun kır biraz. Yatak var iki tane.
Bana gerek yok. Ben kendim kırayım.
Aldım ben de.
Şöyle.
Ekmek var.
Bir tane daha şöyle. Şöyle. Ev kırılmaz.
Altı tane ekmek var.
Tamam.
Dört tane de patates var.
Hı. Ben bir tane kılıç yaptım kendime. Biraz da buğday.
Dur. Sandık alalım mı?
Almak istersen al yani.
Sandıkları da alalım.
Şimdi ben envanter düzenlememi yapacağım. Şu şuraya, şu şuraya, şu şuraya, şu şuraya. Bak sakın bozma Allah aşkına.
Tamam.
Heh, tamam.
Arkadaşlar.
Bir balta yapmak isterdim de bir tane eksik değil. Aa boş ver, sen kılıç yaptın mı? Gel sana crafting table.
Aa, kılınç yapmadım.
Gel.
Köylülerin evini kırayım mı?
İstersen sen kendine bir tane crafting yap.
Bana bir tane şey kazma al.
Kazma.
Hı hı.
Sen kendini yapsana. Ben köylülerin birkaç şeyinden kıracağım. Oğlum buranın girişi nerede?
Crafting table var mı sende?
Yok.
Dedin ya yapmış.
Gel al. Koydum. Gel al.
Bunlar bize bayağı bir lazım olacak.
Biraz ağaç var mı Bulut?
Ağaç yok. Ben hepsini çubuk yaptım, harcadım.
Çubuk ver o zaman.
Çubuk yok bende, çubuk.
Ya Rabbi sende de bir şey olsa ben şaşıracağım.
Çubuk. Çubukçu, çubukçu.
Ekmek olmuş bin iki yüz elli. Tamam dört tane. Niye?
Evet. Evet arkadaşlar şu anda
Ah. Ne oynayacağım?
Sen kaç para?
Ne oynayacağım?
Altmış sekiz.
şey kıracağım.
Altı sekiz.
İnternet yok burada.
Birkaç yer internetli de ama sen
Tamam tamam.
Evet.
Al bunu. Biraz sesli.
Arkadaşlar biraz üç tane odun yeter bize arkadaşlar. Ve bu arada akşam oldu. Şimdi yatalım. Bulut yat.
Aldım. Ben şu sen et, ben geleceğim.
Bulut yatağa geç.
İki dakika şuradan. Ah, yanlışlıkla çubuk yaptım. Crafting nerede? Ana crafting.
Bulut yatsana.
Bekle. Oğlum sen orada mı yattın?
Hı hı.
Halit senin yatışın bile çok farklı.
Aha.
Benden bakıyor Halit arkadaşlar. Dur nerede? Bekle geliyor. Aha.
Evet arkadaşlar.
Elin havada.
Elim, elim havada yatıyorum arkadaşlar. Yatsana.
Bekle dur. Kazma yapak.
Ya Bulut. Ya iki dakika yatağa koy yatalım.
Tamam bekle yatıyorum.
Hatta sen yatağın kadar sabah oldu zaten. Evet arkadaşlar kalktık. Ben yatağımı alayım. Bu crafting table aldın mı?
Crafting table almadım. Crafting. Sakın kırma.
Nerede?
Şey yapacağım Halit.
Burada.
Orada sakın kırma oğlum.
Yok yok yapacağım.
Şey yapacağım ben. Kazma falan yap sen. Ben kendime kazma yaptım tahta. Hatta sana da yaptım bir tane.
Ya ben yapıyorum, sen niye bana yaptın?
Ben sana yap. Ah taş taş yapmadım. Şu anlık taş olmadığı için. Ah, attım.
Sağ ol.
Aldım.
Şimdi gidip özüme taş taş toplayacağım. Taş kazma yapacağım.
Benim şarjım biraz azaldı. Boş ver yine de idare edelim. Sen niye benimle aynı eve geldin?
Evet arkadaşlar bu kadar yeter.
Bana yetmez. Hadi ne zaman maden ineceğiz?
Madene bir dahaki bölümde.
Bir dahaki bölüm olmamış ya.
Bir dahaki bölüm olsun.
Ee, Halit bana iki tane demir lazım.
İkisi de bende, bana ne?
Oğlum makas yapacağız.
Ne yapayım?
Makas yapıp e, bunların yünlerini şey yapacağız. Yünlerini çok yapacağız. Yani bize yünler lazım oluyor ya arada.
Tamam.
Gel al.
At bana makas yapalım. Oğlum tutuşun bile farklı lan, korkuyorum.
Pışık.
Tamam sağ olasın, ben sana demir koyma. Çakmak
Al bu. Valla. Sefer atıyor. Attım.
Makas. Bak cidden de makas yapıyorum.
Bakacağım. Yaptın mı?
He. Şimdi bak Halit nasıl yapacağımı göstereyim mi? Yünleri nasıl kırpacağımı. Gel benimle.
Tamam söyle ben yaparım.
Gel. Gel ben sana göstereyim. Bir tanesini tek kırpacağım. Oğlum evleri evler gitti ya.
Arkadaşlar şarjımız da azalıyor.
Bak Halit şöyle yaptığında kırk diye bir şey var bak kırktı. Gördün mü?
Tamam ver.
Al. Al atıyorum.
Ver.
Attım valla.
Aldım.
Tamam.
Şimdi kırpacağım.
Sen kırp.
Kırptım.
Ben de kırptım hepsini. Al o yünleri madene gel. Ben en son nerede madene inmiştim? Ee, birinci bölümde.
Arkadaşlar popolarına bakın.
Hmm. Ee, arkadaşlar ben maden, madeni nereden indim? Hatırladım.
Neredesin kardeşim?
Uzaydayım, sen neredesin?
Saldıralım mı?
Kime?
Kalaya.
Valaya.
Kaleye. Kardeşim ne yapıyorsun?
Halit aynı yere gelme. Ya. Ne yaptın şimdi?
Dur ben buradan şimdi buraya giderim.
Dur seni öldürürüm, sen bana tepelen.
Yok yok.
Heh. Bekle şimdi değil, şimdi değil. Tamam şimdi tepelen.
Sen neyle ben öldürdün? Bu ben yaptığım yerde doğmadım.
Tamam hadi tepelen tepelen.
Neden bu ben yaptığım yerde doğmadım?
Bilmiyorum.
Çok saçma.
Tamam hadi sen de başka bir yerden gir.
Evet gidiyorum.
Ben niye öyle yaptım? Bana bir crafting lazım. Hemen. Hemen.
Hala gidiyorum aşağıya.
Tamam. Ee, crafting var mı Halit sende?
Aa, burada kömür buldum.
Tamam kömür al.
Tamam ben yaklaştım madene.
Halit kafana geliyorum. Atlıyorum.
Gel gel Bulut.
Atlıyorum. İnşallah ölmem.
Kaç canın kaldı?
<gasps> İki kalp. Halit sende taş kazma falan var mı? Crafting var mı?
Taş kazma var.
Bak e, şey var mı?
Crafting yok.
Crafting. Crafting. Ben birazcık kıralım bunlardan. Sonra ocakta kullanırız.
Bayağı bir X P de veriyor. Lan! Önümden kalk önümden.
Ben bir oldum sen.
Ben sıfır oldum. Bir oldum. Oğlum sen ikide bir önüme gelince var ya benim ekran gidiyor.
Oğlum bütün işçileri sen aldın. Ne yapıyorsun?
Baksana oğlum.
Dur dur.
Bak blok koyacağım blok. Sen de arkam al.
Ne yap? Ya karanlık oldu, ne yaptı?
<laughs> Altını kır. Altını kır.
Ya bunu göremiyorum ki hiçbir şey.
<laughs> Kör. Kör.
Ya geri ver.
Kör. Kör oldu Ali. Kör oldu.
Deseydin ya, geldi ne yaptı ya?
Bakayım kör abi. <laughs>
Ya neredesin?
Selam kör. Geldim.
Hayvan de. Bulut ne yaptı? <laughs> Ya Bulut vallahi oynamam ama.
Bek. Ay, gülmekten öldüm ya.
Al gelmene gerek yok.
Ne yaptın?
Meşale yaptım.
Tamam, hadi görüşürüz.
Kendime burada ev yapacağım. Ha bak nerede? Arkadaşlar şimdi ben buraya ev yapacağım.
Bana bir tane odun lazım. Köylüler bana odun verir misiniz? Ben kafana tükürürüm.
Arkadaşlar yemin kendime ev yapacağım burada.
Halit bir tane evi sömürmüşüz. Evden tek cam kalmış, bir şeyler kalmamış. Ben kal. Ev görmüş.
Arkadaşlar sadece
Tamam, ben kendime crafting table aldım. Bende de iki tane meşale var.
bende üç tane var.
Ee, kömür de var falan filan. Dur bende stick var mı?
Bulut yeraltı evi yapalım mı?
Yeraltı evi sonra yaparız ya. Şimdi acelesi.
Şu anda ben yer açıyorum yeraltı evime.
Şu çok çabukça ev yapmayalım şimdi.
Vallahi arkadaşlar ben ev yapıyorum.
Şunu şuraya. Şunu şuraya. Şunu biraz var.
Nerede?
Şey, ee, kürek neredeydi? Ne yapacağımı unuttum. Madene inecektim de. Nereden inmiştim ben artık?
Ben buraya ev yapacağım. Madenle birleşik yapacağım.
Hı.
Buraya sandıklarımı koyacağım. Buradan yemek memek de alırız.
Hemen ben şu
Hemen gel yanıma Bulut.
ben indim madeni bulmaya çalışıyorum.
Bu kadar büyüklük küçük olur arkadaşlar.
Hadi sende taş var mı?
Taş bende çok var.
O zaman dur. Ee, stick vardı.
Bakalım bende kaç tane.
Ben ne yapacaktım?
Bende bir kaç tane var.
Dört tane, tamam. Ee, şimdi ne yapacaktık? Bir tane şey yaptım. Yeter bu kadar. Şöyle şöyle.
Hayır hayır.
Taşım bitmiş. Ee, taş alayım hemen.
Arkadaşlar
Kalbi durdu çocuğun.
birden kırılınca sesinden ödüm koptu. Şu anda elli iki tane var.
Bana zaten elli iki taş.
Evet.
Tamam.
Tamam sen mi?
Ben biraz buraya koyuyorum.
Ben taş kazma yaptım.
Tamam nasıl gidiyor? Şimdi
Arkadaşlar böyle yapalım. Ya da yanlış yaptık.
mama
O bulut çakmak taşı bir tane daha aldım.
sen karışma.
Bulut bir tane daha çakmak kazı çak taşı.
Çakmak karşı. Aferin.
Heyecandan söyleyemiyorum arkadaşlar.
Aferin.
Taşı.
Çok güzel konuştun.
Şu anda iki tane çakmak taşım var.
Tamam. Şimdi ben de sana T P. Güzel bir yer var mı yanında?
T P. Evet. Biraz daha açayım mı yerimi?
Bakarım, bekle geleyim. Arkadaşlar şu an yan yana oynuyoruz. Halit bizim evde.
Lan dur lan dur. Niye içine giriyorsun? Yer.
Hadi crafting koyuyorum, tamam mı?
Tamam.
Benim şarjım az, ben şarja takacağım.
Tamam.
Ee, sen ta kendine taş kazma yaptın mı?
Taş kazmam var zaten.
Ha, tamam. Şarj nerede? Protection dört.
Bence bu biraz daha şey yapalım.
Ne?
Büyütelim. Sen önden büyük, ben arkadan.
<laughs> O kadar da değil. Hayır, şarj olmuyor. Ne yapacağız? Hah, aldı. Şöyle oynayacağım. Hah, tamam.
Ee, Halit sende yemek var mı?
Var. Balık var.
Bende de havuç falan var. Ben
Biraz havuç at. Ben hiç acıkmadım. Ama biraz havuç at.
Şöyle yarısını attım. Ne kadar oldu sende?
on dokuz.
on dokuz. Bende de tam on dokuz. Şimdi ee,
Bunu ben meşale koyacağım.
bende meşale var. Sana üç tanesini atıyorum. Bu iki. Al onu oraya. Şuraya. Al Halit üç tane attım.
Üçü de attım. Altı tane oldu. Evet arkadaşlar.
Bende hızlı kırıyor. Sende yavaş kırıyor mu?
Bende de hızlı kırıyor.
Ha, tamam o zaman sıkıntı yok. Ee, ne yapalım? Halit ocak yapar mısın?
Bu sana taş kazma.
Bende de var.
Hı hı. Ocak mı yapayım?
Evet. Ocak yap.
Tamam.
Bende fazla yok. dört, beş, altı, yedi, iki tane yap.
Bir on tane ocak yapabiliyorum ama bir tane yaptım. İki tane yapayım mı ocak?
yedi, sekiz, dokuz, on. Yaptıktan sonra bana at.
Tamam.
Hadi crafting'i kır.
Neden?
Ana biz şey yapmadık.
Ne?
Balta falan.
Ya madene ineceğiz. Baltayı ne yapacağız?
Şimdi onun da şurasına koy öbürünü.
Dur bir tane daha yapacağım.
Tam dur ben yapıyorum. Ben yapıyorum ha.
Dur ben yapıyorum. Bulut sen çık.
Tamam sen yap. Ben de gizli geçidi yapışkan piston falan lazım bize.
Tamam.
Ben de o yüzden şalter yaptım bir tane. Ben sana şimdilik atıyorum, envanterimde kalsın. Attım.
Tamam.
Onu bir yerde kullanmayacağım.
Sandığı koyayım mı buraya?
Sandık şuraya koy.
Tamam.
Şunla
Ne yapıyorsun?
şunla şuraya.
Ne?
Şu iki yere koy.
E bir tane tek var.
Tam bir tanesini ocağın yanında koy o zaman. Tam yani. Kaçıncı kattayım? Ee, Halit ben elmas bulmaya gidiyorum, hadi görüşürüz.
Dur ben de geleyim Bulut.
elli iki idi. elli bir oldu. Kaçıncı katta çıkıyordu? Halit bizim bayağı bir inmemiz lazım.
Kaça kadar?
Şimdi Halit ben buradan kazacağım. Dur bak. Sen benim olduğum yerden kaz. Şuradan.
Nereden? Buradan mı kaçayım ben?
Bak şuradan kaz. Sen buradan kaz. Ben şu kırdığım yerden.
Tamam.
Meşalem var mı?
Evet bende beş tane var.
Bende de üç. Kaçıncı katta olduğunu biliyor musun?
kırk dört.
otuz o, e, şu ortadaki.
kırk bir, kırk ikide.
Kaçıncı kattır?
Sen kendin baksana. Şu an ben kırk beş.
otuz beş kat, otuz beşinci kattayım ben.
Tam otuz beşinci desen. Ben de kırk beş.
Ben meşale koydum.
Benim meşalem de bayağı bir azaldı. Şunu kır. Oğlum meşaleyi kıramıyorum ha.
Daha yeni ben. Kaçıncı katta?
Kaçıncı kattayım? kırk bir.
Kaçıncı katta elmas çıkıyor?
Ee, on yedi yok. yirminci falan.
O zaman inelim. Ben yirmi beşinci kattayım. yirmi iki, yirmi birinci kattayım.
Tamam.
yirmi kat, yirminci kattayım.
Tamam.
Şimdi ne yapalım?
Şimdi yirminci kattasın. Kaz işte bir yerlere sağ sol.
Sağ sol kazayım.
İşte düz ya da git ya da sağ sol falan yap. İşte ben ne bileyim. Şöyle. Halit ben meşale taktiği yaptım. Çok güzel bir taktik yaptım ha. Ne buldum ben?
Ne buldun?
Lapis. Dur ama bize demir lazım.
Demir kazma mı?
Dur bakalım.
Ya sen boşuna boşuna.
Belki bunlar kırılır mı?
Kırılıyor.
Tamam dur ben alıyorum. Ben alıyorum.
Ben geleyim yanına.
Gelmene gerek yok zaten az var. Oh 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 yandan yandan. Artık büyü de basabileceğiz. Tamam bitti. Bitti bitti Halit.
Tamam gelmiyor.
Ay siktir.
Ben hala hiç bulmuş durumda değilim.
Zaten ne bulacaksın ki?
Ben biraz meşale koydum buraya.
Hatta ben meşaleli taktikle iniyorum. Oğlum kırılsana lan. Ya delireceğim. Şöyle kırdım. Bak şu an kör gibi geziyorum.
İnşallah demir İnşallah de, demir gibi gideriz.
Bura nere lan? Sen neresin? Evet. Sağ sol falan aç. Tam bekle sana T P'leneceğim. Oğlum hiçbir şey görmüyorum lan. Işınla. Kimi?
Oğlum bende üç tane çakmak taşı oldu.
Üç tane.
beş tane.
Tamam bekle. Kaçıncı kattayız? yirmi değil mi?
Hı hı.
Tamam sen oradan kaz. Sen o taraftan kaz. Sen karşıdan.
Sen diğer tarafta.
Ben de buradan biraz aşağı inmeye çalışacağım. Belki çıkar.
Patates de kazar.
on altı. Ee, taş kazman, tahta kazmanın kırılmasını bekliyorum şu an.
Bende taş kazma kırılmasına çok az kaldı.
Oğlum körüm lan.
Arkadaşlar videoyu şu anda durduracağım arkadaşlar. Elmas bulduksa geleceğim geri arkadaşlar. Başlatacağım.
Ya da
Arkadaşlar demir buldum. Demir şu anda çıkartacağım. Hı hı. İşte bulduk arkadaşlar. Demir bulduk. Böyle kazanım belki çıktı başka.
oğlum ne bakıyorsun lan? Ana köylü var, ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun lan? Soyuyorum valla.
Arkadaşlar bulduk yukarı çıktı.
Arkadaşlar valla ben bu köylüyü döveceğim. Oğlum ne bakıyorsun? Hayırdır oğlum, bir sorun varsa söyle, seni döver. Valla boynuna sen kafanı kırarım ama. Öldürdüm.
Şuramızı koyalım.
Hmm, ben maden arıyorum.
Bu benim evim evime girmedi mi? Yeraltı evime. Arkadaşlar bir şey buldumsa geri başlatacağım videoyu geri.
Beni kurtar beni ben.
Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldim arkadaşlar. Hiçbir şey bulamadık.
Birkaç tane tek demir bulduk.
Onlar da şey olmadı.
Aa,
Onlar da evet, like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
görüşmek üzere. Bye bye.
Lan dur. Dur.
Hmm, ah, ah, ah.
Arkadaşlar görüşme, görüşme, görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.